يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان، عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن، حياتهم قرآن.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain, emma ba'd. Kıymetli izleyiciler, bugünkü dersimizde Müslümanın bilmesi gereken bazı önemli meseleler var. Yani başlığımız Müslümanın bilmesi gereken önemli meseleler. Birkaç meseleyi birden işlemeye çalışacağız çünkü. Rabbim en güzel şekilde bu bilmemiz gereken meseleleri bilip hakkına göre yaşayıp hakkına göre kendisine ibadet edebilmeyi bizlere nasip etsin. Birinci meselemiz Allah için sevmek ve Allah için buğz etmek meselesi. Yani bizler Rabbimizin rızasına ulaşabilmek için onun rızası için sevdiklerimizi seveceğiz. Onun rızası için onun emirleri doğrultusunda buğz ettiğimize buğz edeceğiz. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Zer radıyallahu anh'a hitaben bir hadisinde şöyle buyuruyor. Diyor ki: "Eyyu ural imani evthak ey Ebu Zer, ey Ebu Zer." Yani imanın en sağlam kulbu nedir bilir misin ey Ebu Zer diye sorduğunda Kâlallahu ve Rasuluhu a'lem. Ebu Zer radıyallahu anh diyor ki Allah ve Resulü daha iyi bilir. Kâle el muvalatu fillah vel muadatu fillah. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Allah için dostluk yapmak, Allah için düşmanlık yapmak. Vel hubbu fillah vel buğdu fillah. Allah için sevmek ve Allah için buğz etmek bu imanın en sağlam kulbudur. Kıymetli izleyiciler, burada gerçekten çok önemli bir mesele var. İmtihan için gönderilmiş olduğumuz bu hayatta sevdiğimiz ve sevmediğimiz insanlar var. Düşmanlık yapmamız gereken ve dostluk yapmamız gereken insanlar var. Bunları neye göre yapacağız? Bunları hangi kriterlere göre yapacağız? Herkes kendi kafasına göre, kendi heva ve arzusuna göre mi yapacak? Eğer Müslümansak biz, eğer Allah'a ve ahiret gününe, Muhammed Mustafa'ya iman etmişsek sallallahu aleyhi ve sellem, o zaman bizim sevgilerimizi ve buğuzlarımızı, düşmanlıklarımızı ve dostluklarımızı Allah Azze ve Celle'nin emri doğrultusunda yapmak durumundayız. Allah Azze ve Celle birçok ayetinde bu hakikati ortaya koyuyor. Ve bu dini bize ulaştıran sahabenin dostluğundan ve düşmanlığından, Allah için sevmesinden ve Allah için buğz etmesinden, o tutumlarından razı olduğunu Allah Azze ve Celle söylüyor. Zira sahabe bu dini yaşarken Allah'ın emirleriyle karşı karşıya geldiklerinde Allah Azze ve Celle onlara emirlerini indirdiğinde yeri geldi babalarını karşılarına aldılar. Yeri geldi annelerini, en yakın akrabalarını, yeri geldi kendi kavimlerini karşılarına aldılar.
Onlar o sahabelerin şirk bataklığında hayatlarına devam etmesini istediklerinde hiçbir şekilde anne baba yakınlığı demediler. Allah düşman olmamı istiyorsa düşman olurum dediler. Allah Azze ve Celle dost olmamı istiyorsa dost olurum dediler. Yeri geldi babasına düşman oldu. Yeri geldi peygamberin amcasını öldüren Vahşi ile dost oldu. Din bunu gerektiriyor zaten. Veya 10 sene düşmanlık yaptı, diğer geri kalan zamanda ise en sevgili arkadaş olabildiler. Bu Allah Azze ve Celle'nin emriyle bağlantılı bir mesele. Allah Azze ve Celle'nin emretmiş olduğu hukuk bu. Bu sebeple imanın en sağlam kulbu, imanımızın en sağlam duruşu Allah için sevmektir, Allah için buğz etmektir, Allah için dostluk yapmak, Allah için düşman olabilmektir. Bunu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? Bildiriyor. Ve yine başka bir hadiste diyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Men ahabbe lillah ve abgada lillah ve a'ta lillah ve mena'a lillah fakat istekmelel iman. Kim sever, sevdiğinde Allah için severse, Allah için buğz ederse, Allah için verir, Allah için engellerse imanını elbette tamamlamış olur. Meseleye baktığımızda görüyoruz ki yapılan şeyin tamamının Allah için yapıldığında Allah Azze ve Celle bizlerden razı olacak, bizlerden hoşnut olacak. Ve diğer bir soru, diğer bir mesele. Veli kimdir? Çünkü biz şimdi dostluktan ve düşmanlıktan bahsettik. Sevmemiz gereken insanlardan bahsettik. Dostluk kurmamız gereken insanlardan bahsettik. Peki veli kimdir? Yani Allah Azze ve Celle'nin dostu kimdir? Allah Azze ve Celle kime dostum demiştir? Yani dünyada birileri birilerine dost diyor. Birileri birilerine veli diyor. Birileri birilerine Allah dostu diyor. Birileri tutuyor. Bazı insanlar için bunlar Allah dostudur diyor. Yani her insanın başka bir insana söylemiş olduğu bu dost kavramı doğru mudur? Yoksa veli olmayı, Allah dostu olmayı Allah mı belirler? Allah Azze ve Celle kitabında Allah dostunu tarif ediyor. Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzenun buyuruyor. Dikkat edin, bilin ki Allah'ın dostları için hiçbir korku yoktur ve onlar üzülmeyecekler de. Allah'ın dostları için korku yoktur ve onlar üzülmeyecekler de. Peki kimdir onlar? اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ. Onlar iman eden ve takva sahibi olanlardır. O zaman iman ve takvayı buluşturan bütün insanlar Allah dostudurlar. İlla Allah dostu olması için binlerce insanın şu adam Allah dostudur demesi gerekmiyor. Öyle Allah dostuları var ki yeryüzünde kimse onların Allah dostu olduğunun farkında değil.
Öyle Allah dostları var ki, Allah katında öyle sevgili insanlar var ki, ağızlarından çıkan bir sözde bütün dünyayı sarsacak, Allah'ın onları tasdik edip onları temize çıkartacağı öyle güzel insanlar var ki şu dünyada, ama kimse onların Allah dostu olduğunu bilmiyor. Uveys el-Karani vardı. Bizim ülkemizde Veysel Karani diye bilinen birisi. Kim biliyordu onu? Allah öyle bir Allah dostuydu ki, öyle bir Allah dostuydu ki, koca o Halife Ömer İbnül Hattab radıyallahu anh, peygamberin damadı Ali İbni Ebi Talib radıyallahu anh gidip kendisinden bir deve çobanı, zavallı, fakir, fukara birisi olan Uveys el-Karni'den bizim için Allah'tan istiğfar dile ey Uveys. Zira Nebi sallallahu aleyhi ve sellem seni görürsek senden Allah'a bizim için dua etmemizi talep etmişti. Bizim için Allah'a dua et, istiğfar talep et diyerek Uveys el-Karni'den Ömer radıyallahu anh ne yapıyor? İstiğfarda bulunmasını talep ediyor. İşte Allah dostları ellezine amenu ve kanu yettekûn. İlla koca koca sarıklarının, koca koca cübbelerinin, koca koca lüks arabalara binmeleri gerekmiyor Allah dostlarının. Arkasından yüz binlerin gitmesi de gerekmiyor Allah dostlarının. Belki kimse bilmiyor, kimsenin bilmediği insanlar Allah dostu olabilirler. İşte onlar Allah'ın velileridir, Allah'ın dostlarıdır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, benim velim Allah'tır ve müminlerin salihleridir. Kim salih amellerle hayatını sürdürüyorsa işte onlar Allah dostudur. Rabbim Allah dostu olabilmeyi bizlere nasip etsin. Bırakın insanların size Allah dostu demesini beklemeyin. Zaten böyle bir beklenti de yanlış bir beklenti. Allah bizim hakkımızda inne ekremekum indallahi etkakum desin. Sizin en iyiniz, en kerim olanınız Allah katında Allah'tan en çok korkanınız, takva sahibi olanınızdır desin. İş bitmiştir. Rabbim bizleri takvalı kullarından kılsın. Peki bizler Müslümanlar olarak bizim örneklerimiz olan, önderlerimiz olan sahabeye karşı bakış açımız ne olacak? Allah dostları dedik. Asıl Allah dostu olanlar sahabelerdi. Peygamberin sahabeleriydi. Peygambere yetişmiş mallarıyla, canlarıyla bu dinin bize ulaşmasıyla ilgili peygambere en güzel şekilde arkadaşlık yapan o ashab dediğimiz sahabe rıdvanullahi aleyhim ecmaîndi onlar. Onlara karşı bizim tutumumuz nasıl olmalı? Onlara karşı nasıl bir tavır sergilememiz gerekir? Onlar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayattayken kendi diliyle cennette müjdelenenlerden vardı onların içerisinde. Ebu Bekirler, Ömerler, Osman, Ali, Talha, Zübeyir, Abdurrahman bin Avf, Sad bin Ebi Vakkas, Said bin Zeyd, Ebu Ubeyde bin Cerrah gibi aşire-i mübeşşere ve diğerleri farklı farklı vasıflarla, farklı farklı fedakarlıklarla, farklı farklı tavır ve duruşla dünyadayken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dilinden cennette müjdelenenlerdi onlar. Onlara karşı bizim tutumumuz, onlar insanların en faziletlisidir. Onlar nebilerden sonra, rasullerden sonra insanların en değerlileridir. Ebu Bekir sahabenin en değerlisidir. Ömer ondan sonra gelir. Osman, Ali ondan sonra gelir. Onlar sahabenin insanların en değerlisidir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki: La tesubbu ashabi, sahabelerime sövmeyin. Fevellezî nefsi biyedih, nefsimi elinde tutan Allah'a yemin olsun ki lev enne ahadekum enfaka misle Uhudin zeheben, sizlerden bir tanesi Uhud dağı ağırlığında infakta bulunacak olsa, Allah yolunda tasaddukta infakta bulunacak olsa, ma edrake mudde ahadihim ev nisfahu, onlardan bir tanesinin dahi bir avuç vereceği bir ölçek infaka ulaşamaz. Hatta yarısına dahi ulaşamaz diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Yani sen bugün Allah'ın dini için Uhud dağı ağırlığında altın versen, o gün Allah'ın dini için bir avuç hurma veren Ebu Bekir'in infakına ulaşamazsın. Onun için sahabelerime sövmeyin. Zira onlar en zor zamanda bütün mallarını, canlarını Allah'ın ve Resulünün yolunda feda ederek o makama ulaştılar. Men sebbe ashabi fe aleyhi la'netullahi vel melaiketi ven nasi ecmaîn buyuruyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Kim sahabelerime söverse Allah'ın, meleklerin ve insanların laneti onun üzerine olsun buyuruyor. Onun için asla sapık Şiiler gibi bir inanca sahip değiliz. Bize göre sahabe değerlidir, faziletlidir. Onlar müminlerin annesine hakaret ediyorlar. Onlar müminlerin örnekleri olan, önderleri olan sahabelerine küfrediyorlar. Ebu Bekirlere, Ömerlere lanet ediyorlar. Allah Azze ve Celle onları bu kadar değerli ve üstün kılmasına rağmen onlar bu değerden ve bu üstünlükten mahrumlar. Rabbim sahabeye olan sevgimizi daim kılsın. Onlar gibi olabilmeyi, onların ortaya koymuş olduğu bir hayatı ortaya koyabilmeyi bizlere nasip etsin. Ve kıymetli kardeşlerim, bilinmesi gereken diğer kavram ise yeryüzünde şu an yaşamış olduğumuz bu ortamda ve zamanda ehli kitap olanlar var. Yani Yahudiler, Hristiyanlar ve diğer ideoloji mensupları var. Bunların içerisinden iyi insanlar da olabilir. Bunların içerisinden güzel işler yapan, böyle insanlara karşı sevgi besleyen, merhamet duygusunda olan insanlar da var. Bunların konumu nedir? Bunlar kafirler midir? Bunların iyileri farklı bir isimle anılır mı? Böyle bir kavram, böyle bir soruyla karşı karşıya kalırsak Allah Azze ve Celle Ali İmran 85'te şöyle buyuruyor. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ. İslam'ın dışında kim bir din arayışı içerisine girerse, İslam'ın dışında başka bir din talep ederse ondan asla kabul edilmeyecek. Ve huve fil ahireti minel hasirin. O ahirette hüsrana, zarara uğrayanlardan olacak. İnned dîne indellâhil İslam. Muhakkak ki Allah katında tek din, kabul edilen din İslam dinidir. Bu ve bunun benzeri ayetler gösteriyor ki onlar iyilik yapsalar dahi, onlar okullar açsalar, yollar yapsalar, darülacezeler yapsalar, hastaneler yapsalar dahi, Müslümanlara karşı merhametli olsalar dahi, onlar Allah'a ve Resulüne inanmadıklarından dolayı, Allah'ı ve Resulünü inkar ettiklerinden dolayı Müslüman değiller, kafirler. Allah'a inanıp Resulullah'a inanmadıklarından dolayı da kafirler. Bu sebeple Allah Azze ve Celle onlarla alakalı diyor ki, Hristiyanlarla ve Yahudilerle alakalı. وَقَالَتِ الْيَهُودُ عُزَيْرٌ ibnullah. Yahudiler Uzeyr Allah'ın oğlu dediler. وَقَالَتِ النَّصَارَ الْمَسِيحُ ibnullah. Hristiyanlar da Mesih Allah'ın oğlu dediler. ذَٰلِكَ قَوْلُهُمْ بِأَفْوَاهِهِمْ يُضَاهِئُونَ قَوْلَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا مِنْ قَبْلُ قَاتَلَهُمُ اللّٰهُ اَنَّا يُؤْفَكُونَ buyuruyor Allah Azze ve Celle. Bunlar daha önceki inkarcıların söylediklerine benzer şekilde ağızlarından çıkan sözlerdir. Allah onları kahretsin. Nasıl da yüz çeviriyorlar. لَقَدْ كَفَرَ الَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ ثَالِثُ ثَلَاثَ. Allah üçün üçüncüsüdür diyenler elbette küfretmişlerdir, kafir olmuşlardır buyuruyor Allah Azze ve Celle. Bu sebeple ne Yahudiler, ne Hristiyanlar, ne de başka din sahipleri, çok ideoloji ve dinler var. Hiçbirisi İslam'ın dışında kalan hiçbir din sahibi Müslüman değildir, mümin değildir, kafirdirler ve cehennemde ebedi kalacaklardırlar. Peki kafirlere karşı tutumumuz ne olmalı diye bir soru gelirse, kafir tamam bunlar kafirlerdir. Peki kafirlere karşı tutumumuz ne olacak? Dinde dostlukları asla caiz değildir. Din hususunda dostluk yapamayız. Bizim dinimiz tek olan Allah Azze ve Celle ibadet etmek, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun Resulüdür. Dinde dostluk asla caiz değildir. Her daim, her fırsatta onlara karşı dinimizi anlatmak mükellefiz. Her fırsatta onlara karşı dinimizi anlatacağız. Eğer harbi değillerse, dinimiz hususunda, bizim topraklarımızda, başka şekilde Müslümanlara, İslam coğrafyalarında eğer savaş açmamışlarsa, eğer bize karşı bir düşmanlıkları yoksa, o zaman mallarına, canlarına karşı herhangi bir zarar vermemiz caiz değildir. Allah Azze ve Celle ayette buyuruyor ki: "La yenhâkumullahu anillezîne lem yuqatilukum fi'd-dîni ve lem yuhricukum min diyarikum." Allah Azze ve Celle din hususunda sizinle savaşmıyorlarsa ve sizi diyarlarınızdan çıkartmamışlarsa, en teberruhum, onlara karşı iyilik yapmanızı ve tuksitu ileyhim, onlara karşı adaletli olmanızı engellemez diyor Allah Azze ve Celle. O zaman harbi değillerse, bize ve dinimize karşı, Müslümanlara karşı savaş açmamışlarsa onlara karşı iyilik de yapabiliriz. Onlara adaletli davranırız. Her daim onlara dinde dostluk yapmadan komşuluk yapabiliriz, ikram edebiliriz. Onları devamlı dinimize, İslam'a davet ederiz. Ama harbilerse bunların hiçbirisi zaten caiz olmuyor. Allah Azze ve Celle kafirlere karşı olan tutumumuzu da bu şekilde bizlere beyan etti. Diğer bir mesele kıymetli kardeşlerim, adak adama meselesi, nezir meselesi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu fiilin mubah olduğunu söylüyor. Fakat yani güzel bir ibadet olmadığını söylüyor. Bir ifadede adak bir iyilik getirmez buyuruyor Müslim hadisinde. Adak adamanız sizlere bir iyilik getirmez. Başka bir rivayette Adak olacak bir şeyi ne öne alır ne de geriye bırakır veya geriye bıraktırır. Yani sizin şu işim olursa adağım olsun bir kurban keseceğim demeniz. Ev alırsam bir kurban keseceğim. Çocuğum üniversiteye kazanırsa bir kurban keseceğim. İşte şu işimi güzel bir şekilde sonuçlandırırsam kurban keseceğim. Çocuğum sağlık bulursa kurban keseceğim. Çocuğum olursa kurban keseceğim gibi veya başka şeylerin adanması gibi adanacak olan şeyler, diyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, yaptığınız adaklar olacak bir şeyi ne öne alır ne de geriye bıraktırır. Ancak onunla cimriden mal çıkarılmış olur buyuruyor. Onun için adak mubahtır. Adadığınız şeyi yerine getirmek durumundasınız. İsyan adamışsanız, küfür adamışsanız, şirk adamışsanız, Allah'a masiyet adamışsanız, günah adamışsanız adağınızı bozun, yemininizin kefaretini ödeyin, adağınızı yerine getirmeyin. Ama Allah zaten Allah Azze ve Celle adına kesilecekse, Allah Azze ve Celle adına yerine getirilecekse mubahtır. Ama Allah muhafaza bir de ada Allah'ın dışında başka bir merci ve kurumlar için adanmışsa, başka bir kişi adına, kurum adına, şahıs adına kesilecekse bu büyük günahtır. Yapan kişi şirke düşmüş olur Allah muhafaza. Onun için mubah olan adak Allah için, Allah adına kesilecek olan veya yapılacak olan adaktır diye söylemiş olalım. Diğer bir meselemiz, bugünkü meselemiz sihir ve büyü yapmanın hükmü. Sihirin ve büyünün etkisi hikmeti ilahi imtihan diyarında var. Yani sihir ve büyünün etkisi altına girebiliyor insanlar. Bir sahir, bir sihirbaz, bir büyücü büyü yaptığında karşı taraftaki etkilenebilir. Ama Allah'ın dilemesiyle. Bu imtihanla alakalı bir şeydir. Allah Azze ve Celle bunu imtihan hikmeti olarak koymuştur. Sihirin ve büyünün etkisi vardır ama sihir yapmakta, büyü yapmakta şirktir. Allah'ın yasakladığı büyük günahlardan bir tanesidir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem 7 helak edici şeyden sakının demiştir. Bu 7 helak edici şeyden bir tanesini de sihir olarak söylemiştir aleyhissalatü vesselam. Yani sihirbazların etkisinin olduğunu Kur'an'da Allah Azze ve Celle Musa Aleyhisselam'ın karşısında duran Firavun'un sihirbazları ile ilgili söylemişti. Sihirin etkisi vardır ama bilinmesi gerekir ki Allah'ın izni olmadığı sürece kimseye zarar veremez. Eğer böyle bir durumla karşı karşıya kalmış olan kişi olursa da Allah'ın kitabından rukiye dediğimiz o güzel vesileyle de bundan kurtulabilir. Bunun da şifasını Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sahih sünnetinde bizlere bildirmiştir. Rabbimiz Bakara suresinde şöyle buyuruyor Harut ve Marut'la alakalı. وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَا اِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ. Diyor ki biz ancak imtihan için gönderildik. Sakın inanıp da kafir olmayasınız demeden onlar kimseye sihir öğretmezlerdi. Yani kim tamam olsun biz kabul ediyoruz deyip bize sen sihir öğret dediklerinde Allah muhafaza onlar kafir olurlardı. Onun için onlar ancak bu açıklamayı yaptıktan sonra sihir öğretirlerdi diye söylüyor Allah Azze ve Celle. Buradan da anlaşılıyor ki İslam dininde sihir ve büyü yapmak asla ve asla caiz değildir. Haram olan bir durumdur. Kişiyi Allah muhafaza dinden çıkartır.
Bu hususta hükmünü hafife almadan tamamıyla bu tip kötülüklerden, tamamıyla bu kötü fiillerden uzaklaşmak ve uzak durmak gerekir bizlere. Rabbim en güzel şekilde bu bilinmesi gereken Müslümanın hayatındaki önem arz eden meseleleri anlamayı, kavramayı ve uzak durulması gerekenlerden uzak durup yerine getirilmesi gereken o önemli meseleleri de yerine getirebilmeyi hepimize nasip etsin kıymetli kardeşlerim. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Allah Azze ve Celle'den en güzel şekilde kendisine kulluk yapabilmemizi, imtihan diyarında razı olacağı, hoşnut olacağı o güzel kulluğumuzu sunarak rızasına ulaşabilmeyi talep ediyoruz. Rabbim bizleri muvaffak kılsın. Allah Azze ve Celle'ye sizleri emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm.
يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان، عن أهل وحي الله، عن حملة القرآن، حياتهم قرآن.